on beş garaj yapacağız dediniz, yapmadınız. Akıllı durakları artıracağız dediniz, artırmadınız. Megabüs yapacağız dediniz, yapmadınız. Metrobüs güzergahının yönünü değiştireceğiz dediniz, yapmadınız. Metrobüsün günlük yolcu kapasitesini bir buçuk milyon yapacağız dediniz, yapamadınız. Ekspres otobüs hatları oluşturacağız dediniz, yapamadınız. Yeni füniküler hatları inşa edeceğiz dediniz. Fotoğraflarını yayınladınız, projelerini gösterdiniz, bir tanesini dahi yapamadınız. Toplu taşımada öncelikli sinyalizasyon sistemi yapacağız dediniz. Aşiyanı biz yap, biz başlattık. Yenilerini yapacağız dediniz. Yenilerini yapacağız dediniz. Yedi tane, yedi tane, yedi tane yeni yapacağız dediniz. Bir tane dahi yapmadınız. Önce bir komisyondan geçmesi lazım Suat Bey. Otobüs şeritleri düzenleyeceğiz dediniz, yapmadınız. Metro duraklarına ve üst geçit, üst geçitlerini modernize edeceğiz dediniz, yapmadınız. Metrobüste durak başı ücretlendirme var. Bu otobüslerde de olmalı dediniz, yapmadınız. Ayakta giden öğrenciler için yolculuk esnasında ders çalışabilecekleri alanlar oluşturulmalı dediniz, yapmadınız. beş yüz T çok yoğun dediniz, yapmadınız. Suat Bey, bağımsız denetim şirketleri, az önce de isimleri zikretti. Niye denetlemiyor bu İ E T T dediniz? Bunlar denetlenmeli dediniz iki bin on dokuzda. Böyle faaliyet raporu mu olur? Kopyala yapıştır dediniz. Aynısını yapmaya devam ediyorsunuz. Herhangi bir bağımsız, herhangi bir bağımsız denetim kuruluşlarına da herhangi bir denetim yaptırmadınız.